Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Merhabalar.
Teşekkür ederiz. Sizleri gördük, daha iyi oldu.
Biz de sizi gördük. Daha iyi olduk.
Alışveriş, alışveriş.
Tanıştık eşim. <laughs>
Çok sık
Alışveriş mi bugün?
Yok, bir doktor hanım, hocamız var. Onu ziyarete geldik. Epeydir hiç gitmiyorduk. Sitem ediyordu. Bugün onu ziyaret günü.
eşinizi de çok bir arada göremiyoruz ama yani
Yani aslında hep bir aradayız.
şu anda
Biz 365 günün 16 saati.
tabii doğal olarak ama konuşmuyorsunuz fazla siz yani.
Yani mümkün olduğu müddetçe. <laughs>
<laughs> Kameralardan biraz şey çekiniyor muyuz yoksa?
Kameralardan uzak
Yok yok, öyle bir yani kamera karşısında tabii insan biraz daha farklı. Kameraya karşı saygımız var.
Evet, neler yapıyorsunuz? Almanya'da yaşıyorsunuz. Türkiye'ye sık sık gelmeye başladınız. Projeleriniz var. Biraz da sizden dinleyelim mesela.
Yani projemiz, <laughs> benim projem zaten biliyorsunuz ikinci şarkı geliyor şimdi. Sahnelere dönüyorum. Sesimle, danslarımla, şovumla. Onun hazırlığındayım ben. Eşim de o vesileyle Türkiye'de daha fazla nasıl kalırımın <laughs> hesabını yapıyor.
Evet.
Ama tabii bizim orada çok bizim yuvamız olan, ekmek teknemiz olan mekanlarımız var. Onlar için de alışveriş yaptık. Onları da denetleyip yarın da yola çıkartıyoruz onları.
Hasan Bey, orada
Almanya'da yaşıyorum. Sık sık gidip geliyorum tabii ki.
orada bir iş dünyasındasınız yani.
Evet, yani Türkiye'de olmaya gayret gösteriyorum. Burayı çok seviyorum. Bilhassa İstanbul aşığı olarak. Ben burada mutluyum. Eşim bazen tartışmaya giriyoruz. Ya kalalım biraz daha kalalım vesaire. Hatta az evvel araba dedi ki artık gitmemiz lazım diye. Ben bir an böyle içim buruk oluyor. <laughs> Seviyorum İstanbul'u.
Yani böyle bir temelli dönüş gibi falan planlarınız tabii ileride işinizden dolayı.
Yani evet.
Temelli dönüş olmaz da mekanlarımız orada. Bir de Almanya'yı seviyoruz. Ve orada hani mutlu olduğumuz çok şey de var. Burası evet bizim ana vatanımız. Bunun üstüne bir vatan, başka bir yer düşünülemez. Ama Almanya'da güzel bir ülke. Onun da kıymetini bilmek lazım. İki tarafı idare etmeye çalışıyoruz. İki çocuğumuzu da küstürmemeye çalışıyoruz.
Biraz çalışmalardan bahsedelim. İkinci şarkı çıktı. Ondan sonra
Yok, ikinci çıkacak. Birinci çıktı. Çok güzel gidiyor. İşte ben doğru zamanda doğru şekilde sahnede olmak istiyorum. Biliyorsunuz insanlar benim o kostümlerim, o duruşum, esprilerim, hem rafta olan bir sesle dansı birleştirmeyi özlediler, onu merak ediyorlar. Onu mutlaka en sonunda yakın bir zamanda gerçekleştireceğim.
tartışma var. Yani yeniler de tabii iyi sanatçılar var ama eskileri daha çok özledik diyorlar. Eskiler yani çıkmamakta da diretiyorlar. Yani siz de uzun yıllardır uzakta durdunuz. Yani şey yaptınız. Özel bir sebebi var mı? Şimdi döndüğünüzde ne görüyorsunuz?
Ya şimdi şöyle, çok başarılı insanlar var. Ben gençlere de dikkat ediyorum, takip ediyorum. Çok başarılı isimler var. Benim de çok beğendiklerim var. Ama hani biraz mekanlar hani çoğalsa, Hani mesela eşimle onu konuştuk. Dedi aslında burada bir mekan yapmak lazım. Mesela sanat müziğinin duayen isimlerini orada hem yemekli hem böyle her biri ikişer şarkı okumalı çıkarmak lazım. Böyle hayallerimiz vardı yani aslında çok değerliler. Yani o dönem bizim o dönem daha öncesi daha büyük bir efsane. Keşke bir arada yürütülebilse.
Olabilir mi efendim? Burada bir düşünüyor musunuz böyle bir çalışma?
Yani gönül ister tabii ki. Kolay olmadığını biliyoruz. Eskiler çok güzelmiş ya. Eski ortamlar, eski gazinolar, velhasıl. Bunlar çok güzel ortamlardı. Özlenen ortamlar tabii ki. Ama bunun eksikliği var mı Türkiye'de? Sanki var gibi. Gönül isterdi ama tabii ki o kadar kolay değil. Hayat şartları farklı oluyor. Bilmiyorum. Hayırlısı.
Sizin öyle bir çalışmanız var mı burada yeni bir mekan açmak?
Benim işte yani düşüncelerimiz vardı daha önce. Fakat bu aralar herhalde daha çok kendi işlerimize yüklendik. Bakalım. İleride olabilir. Bakalım.
Ve hayatın ne getireceği belli olmuyor insanlara. Bakalım, ben onu da doğru yapmak lazım, güzel yapmak lazım. Aslında ben diyorum ki aslında Düsseldorf'ta böyle küçük bir 30 kişilik, 20 kişilik eşimin böyle çok sevdiği dostları var. Onlarla birlikte böyle Türkiye'den gelen misafirleri ağırladığımız güzel bir mekan olabilir ama bilemedik. Kararsızız.
Daha önceki konuşmada sizin daha çok Almanya'ya dönmek taraftarı olduğunuzu, Hasan Bey'in de burada kalmak taraftarı olduğunu
Evet.
Biz bölüştük.
anladık yani. <laughs> Siz daha mı çok sevdiniz efendim oraları yani?
<laughs> Bölüştük.
Hiç gelmeyecek misiniz?
Hayır ben şöyle, ben 3 aylık gittim Almanya babaannemle birlikte. Benim babaannem Almanya'da bulunduğu semte ilk adımını atan Türk kadınıdır. 30 yıl, 35 yıl çalıştı Almanya'da. Ben çocukluktan Almanya'dan gelen biriyim. 12 yaşına kadar gidip geldim Türkiye'ye. Sonra yıllar, uzun uzun yıllar gitmedim. Sanat hayatımda tabii yurt dışına çıkıyordum ama şimdi evlenince daha çok tabii orada olmaya başladım.
Peki çok tartışılan bir konu var. Hani bilmiyorum, soralım onu da. Bu fiyatlar konusu. Türkiye'de ne görüyorsunuz, yurt dışında Almanya'da ne var?
Aslında onlar siz de biliyorsunuz. Yani korkunç. Üzülüyoruz. Çok üzülüyoruz. Çok fena.
Yani şimdi belli bir artış var, tamam. Mesela yurt dışından gelen her şeye zam gelmesi normal olabilir. Euro değişiyor, dolar değişiyor. Hani mesela şu arabanın yedek parçası eminim ki yurt dışından geliyordur. Dolarla veya euro ile alınıyordur. Hani bunu anlayabilirsin ama ben şunu gözlemledim. Birçok mekan hani biraz şey gibi, herkes tutturabildiğine, yani orada ben iyi niyet göremiyorum ne yazık ki. Yani küstü insanlar yani.
İnsanlar küstürdüler. Bu bir gerçek.
Hani geçenlerde bir beyefendi kendi ürettiği şarabı biliyorsunuz. Tesadüfen bir restoranta gidiyor. Kendi ürettiği, oraya sattığı şarabı sipariş veriyor. Kendisi 270 TL'ye veriyor. Kendisine faturada 3500 TL yazıyor. Diyor ki bu insaf değil. Bu çok çirkin bir şey.
Çünkü
250 TL ya da 270 TL'ye sattığı şarabı kendisi 3600 TL ödüyor. Yani burada ben iyi niyet görmüyorum. Tamam, evet her şey zamlanıyor, yükseliyor ama insanlar da fırsatçılık yapıyor diye düşünüyorum.
Hocam, siz buradaki hesapları görünce ödüyor musunuz?
Teşekkür ederim.
Gitmemeyi mi tercih ediyorsunuz ya?
Anlamadım.
Siz buradaki restoranları falan fiyatları görünce Almanya ile kıyaslıyorsunuz, ne görüyorsunuz?
Yani var, fark var. Kesinlikle fark var. Fakat Almanya'ya kıyaslamak ne kadar doğru bilmiyorum. Sonuçta Türkiye'de verilen hesap kitapları bunlar. Yanlış buluyorum. Çok abartılı. Artık buna bir son verilmesi lazım diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.